Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Normal zamanlarda kullanmak istemedim. Sadece elektriği götüremeyeceğim yerlerde kullanmak için yurt dışında şu şekilde bir lehim makinesi almak istedim. Türkiye'de bulamadım. Yurt dışından ortalama yedi yüz elli T L'ye falan aldım bu ürünü. İçinde bir tane şu şekilde U S B kablosuyla şarj oluyor. Şöyle göstereyim isterseniz. Sadece yanında şu şekilde küçücük, hani geldiğinde bile şüphele, şüphe duyacağım bir üründü. Lehim yapacak mı yapmayacak mı? Şu şekilde şarj ediliyor. Şarjdayken kullanılmıyor. Hani özellikle şarjda kullanılıyor yazıyordu ama kullanılmıyor. Bunu denedim. Şu şekilde ucunda küçük bir lehim demiri var. Bunu şu ucuna takıyoruz. Şu şekilde. Taktıktan sonra ortalama beş saniyenin içinde demiri ısıttığını söylüyor. Hatta size de şöyle gösterebilirim. Yani markayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde bir markası var. Yine markayı açıklamalar kısmına yazacağım. Bir tane içinden lehim standı çıkıyor. Şu şekilde. Yani çok bir işe de yarayacağını zannetmiyorum. Ben kullanmaya çalıştım ama hiçbir işe yaramadı açıkçası. Sadece lehim makinesini tutmaya yarıyor şu şekilde. İçinden kendine ait, yani şu şekilde az da olsa bir tel çıkıyor. Tabi teli de çok kaliteli bir tel değil. Sadece eriyor. Hani bir yere yapışmıyor. Başka bir işe yaramıyor. Alacak arkadaşların aklında bulunsun. Tabi ben kendime bunları kullanmak için şu şekilde bir lehim teli aldım. Yani zaten kullanan arkadaşlar bilir bunu. Bunu aldım. Şimdi bunun denemesini yapacağım. Makine ortalama sekiz ile on watt arasında güç veriyor. Hani sitesinde yazan oydu. Kendim denedim. Yine aynı şekilde o şekilde. Zaten şurada üzerinde de yazıyor. sekiz watt diye. Şimdi bunun üç farklı ısı ayarı var bu makinenin. Yani şöyle göstereyim. Bir kez bastığımda yeşil ışık sabit yanıyor. Yeşil ışıkta üç yüz otuz dereceye kadar lehim demirin ısındığını söylüyor. Tabii test ettim. Ortalama üç yüz yirmi falan olabiliyor. Bu şekilde ikinciye bastığımda tekrardan mavi ışığa dönüyor. Yani ışıkları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Mavi ışıkta da dört yüz dereceye kadar ısındığını söylüyor lehim derecesinin. Ben maksimum üç yüz seksen dereceleri gördüm. Başka görmedim mavi ışıkta. Bunun en son ayarı da tekrar bastığımda kırmızı ışık var. Kırmızı ışıkta ortalama dört yüz elli derecelere kadar ısındığını söylüyor. Ama bunu da ölçtüğümde ortalama dört yüz otuz dört yüz yirmi beş, yani hep söylediğinden ortalama yirmi yirmi beş derece düşük ısıtıyor.
Yani bu şekilde. Makine gerçekten çok hafif. Hani ağırlığını soracak olursanız hele hassas teraziyle tarttığımda şu şekilde tarttım. Yani yüz iki gram denk geldi. yüz iki gram da gerçekten hiçbir şey. Yani çok hafif bir makine. İstediğimiz yerde kullanırız. Yani şu şekilde zaten beş volt bir şarj kablosu var. Bununla herhangi bir telefon şarj aletiyle bile şarj edebiliyoruz. Makine ortalama zaten kırk beş dakikada ya da bir saatte şarj oluyor. Başka da herhangi bir şey çıkmıyor zaten içinden. Şimdi makine ısındıktan sonra yani ortalama on beş saniye içinde ısıt-, ısıtıyor. Lehim tellerini deneyeceğim. Mesela şu şekilde önce kendi kullandığı lehim telini göstereyim size. Şöyle göstereyim. Bakın eridiğin dumanı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama makine daha tam ısınmamış. Isınmasını bekleyelim arkadaşlar. Ona göre zaten hani eritip eritmediğini siz de göreceksiniz şimdi. Tabii makine maksimum yani yirmi dakika falan çalışabiliyor bu şekilde. Hani sitesinde işte kırk beş dakika yarım saat falan yazıyor ama imkansız bu kadar. Ben kaç defa denediysem çalışmadı. Hani özellikle söktüm, piline baktım. Aynı şey zaten içinden küçücük bir pili var. Yani küçük saat pilleriyle yüklenilmiş pil var. Başka bir şey yok içinde. Şu şekilde ısındıktan sonra hani eritip eritmediğini şöyle gösterebilirim. Hani kameraya daha net olsun diye. Şöyle bakın. Direkt eritiyor. Hatta bazı arkadaşlar hani yanında gönderilen lehimin kalitesiz olduğunu söylediği için ben kendi lehimimi eritmeyi deneyeceğim. Eğer onu da eritirse hani makineyi istediğimiz gibi kullanabiliriz. Şöyle göstereyim lehimi tekrardan. Hani şu şekilde bir lehim var elimde. sıfır nokta yetmiş beş milim bu lehim. Tekrardan şöyle yaptığımızda şöyle göstereyim makine, yani siz de görün. Aynı şekil bunu da eritiyor. Şöyle göstereyim. Yani dumandan da görebilirsiniz zaten. Eritmesinde de hiçbir sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar. Şöyle eridikten sonra ben gidip hani şu malzemeye kullanıyorum ama pek bir işe yaramıyor dediğim gibi. Sadece lehimi temizlemeye yarıyor şu şekilde. Ucunu temizliyor makinenin. Tekrar kullanıma aktif hale getiriyor. Şöyle makineyi on dakika boyunca açık unutursanız makine ortalama on dakikanın sonunda kendini kapatıyor. Yani lehim eritmesi falan gerçekten çok güzel. Hani hatta şöyle göstereyim. Diğer renklerde de, diğer e, ısılarda da eritiyor. Onlarda da hiçbir sıkıntı yok. Hatta bazı arkadaşlar diyor hani kırmızıdan geçtiğin için aynı derecede kalıyor falan diye. Ama makine çok hızlı soğuyor, çok hızlı ısınıyor. Yani şu an normal yeşilin derecesine erişti mesela. Ben şöyle tekrar göstereyim size.
Şöyle bakın, tekrardan gösterdiğimde yine aynı şekilde eritiyor. Hani hiçbir sıkıntısı yok. Tekrardan isterseniz maviye geçelim. Yani ikinci kademe olarak söyleyeyim ya da orta derece, hangisini isterseniz. Tekrar maviye geçtiğimde şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine aynı şekilde hiçbir sıkıntı olmadan eritiyor. Zaten siz de görürsünüz. Hani evlerde ufak tefek yerlerde kullanmak için çok güzel yapmışlar. Hani ortalama ben yedi yüz yedi yüz elli civarı kargo, vergi hepsi dahil o paraları aldım. Makineyi kapatmak için ise tekrardan kırmızıya geldikten sonra şöyle göstereyim. Tekrar basıyorum. Bu şekilde hani makine iki dakika içerisinde sürmüyor. Hemen soğuyor. Ben soğusun diye şu şekilde şuraya bırakıyorum. Hani yanımda normal aynı lehim telini şimdi normal kablolu lehim makinesiyle eritmeyi göstereyim. Hani farkı siz de görün. Aynı fa-, aynı kalite lehim telini kullanacağım. Onları eritmek için de şöyle bir piyasada kullanılan hani çok ucuz yollu, dışarıdan da her yerden temin edilebilecek bir makine. Üzerinde zaten şurada yazıyor iki yüz yirmi volt altmış watt diye. Yani bunu bir ucu, hani ucuzluk diye tabir ettiğimiz yerlerden satın aldım. Bunu da deneyelim hemen. Üzerinde herhangi bir düğmesi ya da kontrol düğme durumu yok. Sadece kırmızı bir ışığı var. Isındıktan sonra aynı şekilde lehim eritmeyi bunu da deneyelim. Ona göre testimizi yapmış oluruz. Hani hangi makineyi nasıl kullanacağımızı görmüş oluruz. Bunun da ısınmasını belli bir süre bekleyelim. Buralarda herhangi bir videoyu ilerletme falan yapmıyorum. Hani ne kadar sürede ısındığını kendiniz de görün diye. Başka da herhangi bir sıkıntımız yok. Zaten ısınınca hemen, zaten bu ilk kullanımda, hani bu makine için söyleyeyim, yanlarından dumanlar atıyor. Yani çok korkulacak bir şey değil. Makinenin içindeki plastik eriyor sadece. Ondan sonra uzun süreli kullanmaya bu makineler daha uygun tabi. Hani küçük Çin'den aldığımız o makine, şarjlı makine, böyle elektriğin olmadığı yerlerde, özellikle hani dışarıda bir çalışma yapacaksak o zamanlarda kullanırız. Başka bir yerlerde, hani evde kullanacaksak böyle elektrikli kabloları kullanmak daha mantıklı. Hani mesela şu kabloyu deneyelim. Şimdi bu makineyi deneyelim şu şekilde. Yine aynı, aynı lehim telimi kullanacağım. Hani iki teli de test edeceğim bunun içinde. Makine halen ısınmamış. Isınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra bu makinenin gücünü daha fazla göreceksiniz zaten. Hani o makineye göre. Şimdi özellikle şunu da belirteyim. Ee, Çin'den aldığımız şu küçük makine, hani şu makine için söyleyeyim, lehim sökmeye falan yaramıyor. Hani sökemez hiçbir lehime. Zaten lehimleri eritene kadar hani makine hemen süresi doluyor ve kendi bataryası bitiyor. Şarjda da kullanılmadığı için hani kolay kolay bir işimize yaramıyor, öyle söyleyeyim.
Ben o yüzden tuttum, hani piyasada kullanılan makineleri genelde kullanıyorum lehim sökmek için. Ama bu makineyi sadece işte dışarıda işim olursa o zaman kullanmaya çalışıyorum. Başka bir işime de yaramıyor. Hani açık açıkça söylemek gerekirse. Yani ben denemek için aldığımda hani kendimce memnun kaldım ama sürekli kullanımda işe gel, işe yaramıyor, öyle söyleyeyim. Yani makinemiz soğumuş zaten. Şu makinenin ısınmasını bekliyorum. Hani bu da komple ısındıktan sonra lehim tellerini bunda da deneyeceğiz ikisini. Hızı nasıl eritiyor, nasıl ısınıyor. Tabi bu makine ona göre daha geç ısınıyor. Öyle söyleyeyim. O küçük makineye göre daha geç ısınıyor bu makine. Yani şöyle yap, deneyebiliriz. Mesela makine biraz ısınmış. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu da hemen eritiyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Diğer yanında gönderilen lehim telini denemek istiyorum. Yani şu şekilde. Bu da çok ince bir lehim teli. Bilmiyorum kamerada ne kadar belli oluyor. Şöyle göstereyim. Zaten değdiği gibi direkt bunu da ısıtıyor. Hani hiçbir şeyi yok. Şu şekilde gösterebilirim. Yani iki makinenin karşılaştırması da bu şekilde olur. Şarjlı makine kullanmak isteyenler ya da almak isteyenler, fikir edinmek isteyenler bu videodan hani çok rahatlıkla bilgi edinebilirler. Aklıma gelen her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Herkese iyi günler.